TR23-3593 yine böyle ilk ağız bir yavrumuz. Bu kuşun annesi Bart Geerinckx, babası Pipa Elite Center. Yani bu kuşumuzun da yine kardeşi Sivas şampiyonu 740 kilometreyi bir saat fark atarak geldi. Görüldüğü gibi ilk ağız yavru sağlıklı bir şekilde büyüyor. Kanat altları dolmuş. Yemi vurmaya başladı. İhale bitene kadar da uçuş süresi dolmuş olur. Uçuş hazır olur. İsteyen uçurur, isteyen damızlık yapar. Çok güzel. Aynı Sivas şampiyonunun da böyle iki kanadında sazları vardı, beyazlıkları vardı. Bu da ilk ağız yavru da yine ona benzemiş. Hayırlı uğurlu olsun.